Arkadaşlar, Talas Havacılık Kulübü'ndeyiz. Talas Belediye'mizin tahsis ettiği ve belediyemizin de destekleriyle oluşturulan alanda harika şeyler oluyor. Gerçekten Kayseri'nin evlatları, Kayseri'nin yetiştirdiği değerli arkadaşlar burada muhteşem işler yapmışlar. Model uçaklar, gyrokopterler, mikrolight, görünen alanda uçan model uçaklar, aynı zamanda görünmeden ekran karşısında uçurulan İHA'lar, muhteşem şeyler burada arkadaşlarımız yapıyorlar. Ya inanın Kayseri'de muhteşem işler oluyor dediğimizde aslında onların içerisindeki belki en önemli yerlerden birisi burası. Gerçekten burada hem gençlerimizin yetişmesi, hem teknolojiye olan meraklarının artması, hem aslında o teknoloji merakının ve zehrinin alınması için muhteşem bir yer. Hep söylüyorum, biz gençlerimizi sahipsiz bırakmayacağız. Alçaklara hiçbir gencimizi teslim etmeyeceğiz. İşte gençlerimizin olması gereken yerler buralar. Onlar en çok buralara yakışıyorlar. O yüzden buradaki arkadaşlarımı gerçekten yürekten kutluyorum. Bugün bir emeğin eseri buradakiler. Uzun uğraşların da eseri aynı zamanda. Üç kuşaktan beri teknolojiyle uğraşan e, aileler gördüm burada. Ben e, hem gyrokopter uçuşunu gördüm, mikrolight uçuşu gördüm. Hem model uçakları uçuşlarını gördüm. Nasıl çalıştıklarını e, öğrendim. Ve bu alan belki de tüm Türkiye'yi gezdiğimizde Kayseri'dekinin en güzel alanlardan birisi olduğunu duydum. E, bunun tüm Kayseriler tarafından bilinmesi ve burada zaman zaman Talas Belediye Başkanımızın zaten bu öncü projeleri, öncü çalışmaları ben hep takdir ediyorum. Ancak buranın da zaman zaman ilan ederek e, belli günlerde gençlerimizin hem turizm açısından da hem meraklılar açısından da burada festivalvari programlar yapmak durumundayız. Ama öncelikle isteğim teknoloji meraklısı olan tüm gençlerin gelip buradaki bu alanı görmeleri hem de bu uçuş seyirlerinden, uçuşları seyrederek keyif almaları. Biz de bundan sonra daha sık geleceğiz. Sadece buraya geliş sebebimiz teknolojiyi anlatmak değil, biraz da keyif almak için de olacak.
Evet.
Ben gerçekten tebrik ediyorum. Çok mutlu oldum. İfade etmek istiyorum. Mustafa Yalçın Başkanım da bir şeyler demesini istiyorum işin gerçeği.
Her şeyi çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlarımız tamamen kendi imkanlarıyla, eyvallah biz bir fiziki ortam sağladık ama yıllardan beri bu uçuşları gerçekleştiriyorlar. Makinelerini de kendi imkanlarıyla yapıyorlar. Ama doğrusu Kayseri'de, evet buyurun.
Ha ha bir de onu söylemeyi unuttuk başkanım. Gyrokopter tamamen Özgür Hocam.
Tabii. Yerli
Aynen burada elle yapıldı.
Yerli.
üretim.
Yerli.
Kendi bizim.
Evet, Le- Levent Hocam.
Model.
Levent. Teşekkür ederiz. Biz çalışmalara devam edeceğiz. Kayseri'de özellikle Talas'ta herkesin bir hobisi olsun derken en güzel hobinin bu olduğuna kesinlikle inanıyorum. Ee, buyurduğunuz gibi bundan böyle bütün gençlerimizi burada uçuş denemesi yapmaya davet ediyoruz.
Kesinlikle.
Size de ayaklarınıza sağlık diyorum arkadaşlarım adına.
Valim
Çok teşekkür ediyorum.
Her zaman bekliyorum.
müsaade.
Bugün geldiniz. Biz çok memnun olduk.
Tebrik ediyorum hocam. Allah sizden razı olsun. Muhteşem işler yapıyorsunuz.
Burada biz e, kendi çabalarımızla tamamen e, Talas Havacılık Kulübü'nün bütün üyeleriyle ki çok kıymetli, birbirinden e, üstün e, özellikler olan e, kişiler burada. Yani burada herkesin bir özelliği vardır. Kimisi çok güzel uçuş yapar, kimisi bilgisayarda iyidir, kimisi çok güzel yapım işlerinde iyidir derken biz burada bir takımız. Yani burada tek başına e, bir hiçiz, birlik olduğumuz için bu zamanlara kadar geldik. <clears throat> İnşallah bundan sonra da sizlerin desteğiyle daha da ileriye götürmeyi planlıyoruz.
İnşallah.
Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım, değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Gerçekten mutlu olduk. Biz e, bu kulübü iki bin on birde kurduk efendim. Talas Belediye bünyesinde. Bugünlere geldik. E, burada gaye sadece eğlenmek değil.
Tabii.
Ulu Önder Atatürk'ün dediği gibi istikbal göklerdedir. Biz gözümüzü göklere çevirdik. Siz e, büyüklerimiz katkısıyla biraz daha e, duyarlılıkla inşallah çok güzel şeyler yapacağız. Buradaki arkadaşlar çok ciddi e, emek veriyorlar. Beyin harcıyorlar. Akşamları geliyorlar falan. Bu şahsen bizi çok mutlu ediyor. Bunun sonucunu hep beraber görelim inşallah.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah hep beraber görelim Sayın Valim.
Hocam, Levent Hocam.
Sayın Valim, Sayın Başkanım, öncelikle buraya ziyaretinizden dolayı gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık. Ee, ben yaklaşık burada sekiz yıldır e, burada çalışıyoruz arkadaşlar birlikte. Ben çocuk cerrahisi uzmanıyım. Aynı zamanda da bu hobiyle, bu havacılık işte damarımıza girdi, çıkmıyor. Ee, çok meşakkatli bir iş bu. Gerçekten her şeyi kendimiz yapıyoruz, kendimiz öğreniyoruz. Kaynakçısı da biz oluyoruz, tamircisi de biz oluyoruz, motor ustası da biz oluyoruz. Her şeyi e, burada biz birlikte öğrendik, birlikte yapıyoruz, başarıyoruz. Gerçekten e, bu bahsettiğimiz hava aracı, hava araçları, özellikle gyrokopter Türkiye'de e, yüzde yüz üretimi bizzat özgün tasarım olarak üretilen tek hava aracı bu. Yani tabii ki amatör bakımdan değerlendirdiğimizde hava araç sınıfında değerlendirilen hava aracı bu ve uçan halde şu anda. Yaklaşık on iki yıldır denemeleriyle birlikte testleri yapıldı, bitti bu. Şu anda uçar halde testleri bitti.
Çok güzel.
Ee, biz de e, karınca kararınca havacılığa e, bir desteğimizi, bir emeğimizi esirgemeden e, e, katmaya çalışıyoruz.
Muhteşem.
Sizlerin de destekleriniz zaten var. E, esirgemiyorsunuz. Biz burada bu e, Kurumdan faydalanıyoruz her şeyiyle. Ee, öncelikle teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum hocam.
Ee, yani
Talas
Biz
söyleyeceklerim bunlar.
Belediye'mizin
Evet.
sizi tebrik ediyoruz
Yani
Biz tebrik ediyoruz.
hocam.
Çok memnun oldum.
Sağ olun.
Hoş geldiniz. Verdiğiniz destekler için hakikaten teşekkür ederiz. Belediyenin, e, belediyemizin bu işe verdiği destek, emek e, gerçekten çok büyük. Her fırsatta bunu anlatmaya çalışıyorum. Sayın Valim, paraşüt iniş alanı olarak bilinen yer yine belediyemizin sayesinde edinilen bir yer ki eve gitmeden oraya uğramadan edemiyoruz başkanım.
Evet.
Ya oranın havasını bir alacağız.
Güzel.
Hatta havaların bozuk olduğunda uçmadığımızda Ali Dağı'na çıkacağız. Bir oranın havasını alacağız.
Güzel.
Ee, havacılık çok farklı bir şey. Yani uçamasanız bile onu solumak çok başka bir şey. Kıbrıs çıkarmasının ellinci yıl dönümü dolayısıyla Havacılık Federasyonu e, Anamur'dan Kıbrıs'a ki çıkarmanın olduğu tarihte otuz hücum botla çıkarma yapılmış. Ee, biz de Anamur'dan otuz yamaç paraşütüyle, paramotorla Kıbrıs'a geçmeyi ve çıkarmayı temsili planladık. Ee,
Oo, çok güzel.
şu anda biz de onun hazırlığındayız.
Çok güzel.
Birkaç gün içinde Anamur'a yolculuk var ve oradan da e, çıkarmayı temsilen Anamur'dan Kıbrıs'a uçacağız.
Süper. Süper. Süper ya. Teşekkür ederim.
geçelim.